Merhaba arkadaşlar. Kırmızı Hap'ta iyi çocuk kötü çocuk kavramından sıklıkla konuşuyoruz. Bunları anlamanız önemli ve aslında bu kavramları biz kafamızdan ya da götümüzden bir yerden sallamıyoruz, yaratmıyoruz. Bunlar kadınların söylemlerinden size anlatılan şeyler. Kırmızı Hap'ta anlattığımız çoğu şey, çoğu patern kadınların düşünce paterni ve kadınların direkt olarak zaten söyledikleri şeyler. Şimdi bu videoda iki tane kadının ki iyi çocuk ve kötü çocuk arasındaki farkları ve hangisini daha çok çekici bulduklarına dair bir video çekmişler. Onu izleyeceğiz sizinle birlikte. Bizim Kırmızı Hap'ta anlattığımız şeylerin aynısını şimdi bu kadınlar size anlatacaklar ve göreceksiniz. Kendileri burada e, fırlama erkek mi, efendi erkek mi demişler videonun içerisinde. Yani burada fırlama erkek dediğimiz kötü çocuk, piç erkek, efendi erkek dediğimiz iyi çocuk. Bakalım hangisini daha çok seviyorlarmış, hangisinden daha çok hoşlanıyorlarmış ve hangisiyle birlikte olmak daha eğlenceliymiş. Bütün bunları şimdi kadınlardan dinleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk başta videoyu izleyeceğiz. Ondan sonra bir daha durdurup böyle ben cümleleri üzerinden durdurarak teker teker yorum yapacağım. Hazırsak başlayalım.
Bir şey diyeceğim. Bize çok gelen sorulardan bir tanesiydi bu. Fırlama erkek mi, efendi erkek mi?
Hmm. Ayarı çok önemli. Genel olarak fırlamayla eğlenirim, efendiyle evlenirim. Erkekler de böyle düşünüyor, ben de böyle düşünüyorum. Doğru yani. Ama efendi de şey olmayacak böyle hafif bir fırlama esintisi içinde olmalı.
Diyorsun.
Olmalı.
İkisinin olduğu olmuyor mu? Yani bu soruyu ilk gördüğümde ikisini böyle birleştiremiyor musun? Hem efendi hem fırlamayı.
Olmuyor ya.
Olmuyor aynen.
Ol, keşke olsa.
Ben de genel olarak fırlama derim. Evlenme konusunda, ne yapacağım konusunda o konularda hiçbir bilgim yok. <laughs> Ama şu an için anlık olarak ben fırlama diyorum. Benim için eğlence ve aynı şekilde birlikte keyif alma önemli. Efendi bazı noktalarda olsun tabii. Ben de şey fırlama ama efendi de olsun gibi hani öyle.
Ha, çoğunlukla fırlama olsun diyorsun.
Heh, aynen aynen.
Yok, efendi olsun bence, fırlama hafif olsun. Ben çünkü bir fırlamayla uğraşamam.
Efendi diyorum.
Eğlenceli bir efendi ya. Bizim gibi ya.
Eğlenceli bir aynen. Öylesi varsa tabii ki de.
Fırlama biraz şey gibi geliyor bana. Ne yapacağı belli olmayan, ben onunla mı uğraşacağım yani?
Fırlama. He. Ya bana da şey gibi geliyor. Efendi daha böyle sakin. Diğeri böyle daha hareketli gibi geliyor.
Ha yok ya. Hayata bakış açısı olarak fırlama daha böyle günümü yaşayayım, şuraya gideyim, eğleneyim, tozayım. Efendi de böyle abi işimi kurayım.
Ha gibi.
Aile aile kurayım ben bir ara. Ben tabii ki efendiye daha çok yakınım o yüzden.
Ben de biraz fırlamaya daha yakınım. O zaman yedi yedi yedi.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bizim anlattığımız her şeyi apaçık ve net bir şekilde anlatıyorlar. Kadınlar size ne istedikleri konusunda çok dürüst oluyorlar. Burada da bu iki kadın çok dürüst olmuş. E şimdi fark ederseniz e, birazdan Kırmızı Hap analizini yapacağız bu söylemlerin içerisinde. Yani çok açık bir şekilde ne istediklerini ve ne istemediklerini anlatıyorlar. Gelin teker teker izleyelim. Bakın bütün Kırmızı Hap praksiyolojisi bu videoda açıklanabilir sizlere.
Let's go.
Bir şey diyeceğim. Bize çok gelen sorulardan bir tanesiydi bu. Fırlama erkek mi, efendi erkek mi?
Hmm. Ayarı çok önemli. Genel olarak fırlamayla eğlenirim, efendiyle evlenirim. Erkekler
Gördüğünüz gibi fırlama ile ev eğlenirim, efendi ile evlenirim. Şimdi eğlence fırlama ile ev, e, fırlama ile eğleniyor, efendi ile evleniyor. Bu ne demek? Efendi erkek eğlenceli değil. Yoksa efendi erkekle evlenirdi. Ama fırlama erkekle evleniyor. Neden? Fırlama erkek eğlenceli.
de böyle düşünüyor. Evlenirim, efendiyle evlenirim. Erkekler de böyle düşünüyor, ben de böyle düşünüyorum. Doğru yani. Ama efendi de şey olmayacak böyle hafif bir fırlama esintisi içinde olmalı.
Gördünüz mü? Burada da önemli bir e, önemli bir detay var. Şimdi bir kadın efendi erkekle evlenebilmek için burada o erkeğin bir onun tabiriyle fırlama esintisi içerisinde olması, olmasına ihtiyaç duyuyor. Fakat fırlamayla eğlenebilmek için onun bir efendi erkek esintisi içerisinde olmasına ihtiyaç duymuyor. Bu size ne söylüyor? Yani efendi erkekten o kadar hoşlanmıyor kadın. Efendi erkekle birlikte olabilmesi için onun bir fırlama erkek esintisine sahip olabilmesine ihtiyacı var. Ama fırlama bir erkekle birlikte olabilmek için onun bir efendi esintisine sahip olmasına ihtiyacı yok. Bakın bu detay çok önemli.
Diyorsun.
Olmalı.
İkisinin olduğu olmuyor mu? Yani bu soruyu ilk gördüğümde ikisini böyle birleştiremiyor musun? Hem efendi hem fırlamayı.
Olmuyor ya.
Olmuyor aynen.
Ol, keşke olsa.
Keşke olsa. Bakın arkadaşlar. Kırmızı Hap'ta biz ne diyoruz? Kadınlar için ideal erkek alfa ve beta'nın optimize olduğu erkek türüdür. Yani ne aşırı uçta alfa olmak iyidir, ne aşırı uçta beta olmak iyidir. İyi olan şey ikisinin de aynı erkek üzerinde e, dengeli bir şekilde toplanmasıdır. Fakat olmuyor diyorlar. Keşke olsa diyorlar. Yani aslında asıl istedikleri şey bu. Keşke olsa ama olmuyor. Evet, neden? Çünkü günümüz erkeklerine baktığımız zaman erkekler bu iki arketip arasında ikiye ayrılmış durumdalar. Ya çok fazla fırlama erkekler ya çok fazla efendi erkekler. Yani modern kadınlar artık fırlama erkeklerle efendi erkekler arasında bir seçim yapma zorunluluğu içerisinde buluyorlar kendilerini. Ve bu seçim yapma zorunluluğu içerisinde buldukları için aslında ideal istedikleri şey bu değil. Ama bu ikisi arasında bir seçim yapmak zorunda kalsalar mutlaka fırlama erkeği seçecekler. Asıl istedikleri şey fırlama erkek ama o fırlama erkeğin e, evlenilebilir de bir erkek olmasını istiyorlar. Ne diyor? Efendi erkeğin de içinde biraz fırlama esintisi olması lazım. Yani salt efendi erkekle hiç muhatap olmak istemiyor kadın. Ama salt fırlama erkekle muhatap olmak istiyor, onunla eğleniyor. Onunla eğlenmekte hiçbir sıkıntı yok. Ama evlenileceği zaman biraz yontulması, efendileşmesi gerekiyor diyor yani.
Ben de genel olarak fırlama derim. Evlenme konusunda, ne yapacağım konusunda o konularda hiçbir bilgim yok. <laughs>
Bakın arkadaşlar, e, direkt evlilik niyetiyle ve evlilik hayaliyle hareket etmenizin sebebi, e, sıkıntısı bu. Çünkü kadınlar kafalarında, e, evlilik hayali ve düşüncesiyle dolaşmıyorlar ortalıkta. Bunun için doğru erkeği bekliyorlar ve bunu bulana kadar akıllarında hiç öyle bir düşünce yok. Siz gidiyorsunuz efendi erkek dediğimiz erkek modeli, e, karımı bulayım, e, ailemi kurayım, e, modunda takılan erkektir ve görüştüğü bütün erkeklere, e, bütün, görüştüğü bütün kadınlara bu şekilde davranır. Müstakbel karısıymış gibi davranır ve onu o şekilde, e, elemeye çalışır, onu o şekilde anlamaya, o şekilde sınıflandırmaya çalışır. Şimdi kadın sizin hakkınızda hiçbir şey bilmeden, e, sizin onun için doğru erkek olup olmadığınızı anlayamadan siz gelip evlilik ve uzun ilişki, ciddi ilişki talebiyle ona yaklaştığınız zaman kadını bir korkutuyorsunuz, ürkütüyorsunuz. Çünkü kadın o konuda, e, zamanla o evlilik hissiyatının kendi içerisinde oluşmasını istiyor. Pat diye böyle iş görüşmesiymiş gibi ciddi ilişkiye, evliliğe girmek istemiyor. Kadının asıl istediği şey fırlama erkekle takılıp o erkekle zamanla yaşadıkları o mucizevi aşkın o erkeğin kendisini dönüştürmesi ve onun kalbindeki ponçik duyguları açığa çıkartarak onu bir ev erkeğine, efendi erkeğe dönüştürmesi. Anladınız mı? <laughs> Kadının asıl istediği şey bu. Kadınlar efendi erkekleri istiyoruz diyorlar ama burada asıl istedikleri şey fırlama erkeğin efendi erkek olması. Yani salt efendi erkek istemiyorlar. Bu yüzden bu tarz söylemleri dinleyen kadınların efendi erkek istediklerini söyleyen erkeklerin hepsi şey oluyor. Hmm, ben efendi erkeğim, bende sayılan bütün bu özellikler var ama benim bu zamana kadar ilişki hayatım hep bok gibi olmuştu. Kadınlar benimle olmak istemiyorlar. Neden istemiyorlar? Erkeklerin asla anlamlandıramadığı ve asla cevabını bulamadığı önemli sorulardan bir tanesidir bu. Ve sorunun cevabı bu. Günün sonunda kıyaslamaya geldiği zaman fırlama, fırlamalık efendilikten daha iyidir arkadaşlar. Fırlamalık eğlencelidir. Efendilik değildir. Fırlama ile efendi arasında seçim yapacağı zaman kadın fırlamayı seçer. Kadının asıl istediği şey fırlama erkeğin efendi erkek olmasıdır. İkisinin ortasında olmasıdır. Fakat böyle erkekler yok artık. Bulamıyorlar. İstiyorlar ama bulamıyorlar. Bu yüzden kadın fark ederseniz fırlama erkeği istiyor. Ama o fırlama erkeğin efendi erkek olmasını ve zamanla evlilik materyaline dönüşmesini istiyor. Kendi ağzıyla anlatıyor bakın.
Ama şu an konusunda o konularda hiçbir bilgim yok. <laughs> Ama şu an için anlık olarak ben fırlama diyorum. Benim için eğlence ve aynı şekilde birlikte keyif alma önemli. Efendi bazı
Bakın önemli olan evlenmek değil, önemli olan bir ilişkiye girmek değil, önemli olan bir yastıkta kocamak değil, önemli olan doğru bir ilişkiyi bulmaya çalışmak değil. Önemli olan şey, kadın kendi söylüyor, eğlenip iyi vakit geçirmek.
Kadınlar bunu istiyorlar sizden. Sizinle eğlenip iyi vakit geçirmek istiyorlar ve aranızdaki duyguların zamanla büyümesini istiyorlar. Sizse canım karım, sevgilim, benimle evlen, ben seni istiyorum, benim namuslu e, karım, e, işte imam nikahı kıralım, beraber evlenelim, on beş çocuk yapalım. <laughs> Kadın bunu istemiyor. Kadın takılmak, eğlenmek, iyi vakit geçirmek istiyor ve sizin evlilik ve çocuk yapma riskini almaya değer bir erkek olup olmadığınıza karar vermek istiyor. Süreç, bir macera içerisinde bunu deneyimlemek istiyor kadın. Anladınız mı? Yani fırlama erkekler yaratılıyorlar. Fırlama erkekler yaratılıyorlar. Çünkü fırlama erkekler günün sonunda fırlamalığın ödüllendirildiğini fakat efendiliğin cezalandırıldığını görüyorlar. Fırlama oldukları zaman kadınların onlarla eğlenip iyi vakit geçirdiklerini ve birlikte olmaktan keyif aldıklarını fark ediyorlar. Efendi oldukları zaman ben ona işte dokunmaya kıyamam, onu öpmeye kıyamam, o o kadar güzel ki onun namusunu kirletmeye kıyamam tavırlarıyla yaklaştığınız zaman kadın bu ne be pislik diyor, e, gidiyor fırlamayla takılıyor arkadaşlar. Kafanızda o yaratılan o idealizmi yıkma zamanınız geldi. Kadın gerçeğini anlamak için bu idealizmi yıkmanız gerekiyor.
Noktalarda olsun tabii. Ben de şey fırlama ama efendi de olsun gibi hani öyle.
Ha,
Gördünüz mü? Az önce söylediğim şeyi söyledi. Fırlama ama efendi de olsun. Efendilik de fırlamalık da, fırlama dediğimiz şey alfadır, efendi dediğimiz şey betadır. Bunların ikisi de iyi ve sürdürülebilir bir ilişki için gereklidir. Fırlama nedir? Eğlenceli, keyif veren ve güçlü ve uyarıcı erkektir. Cinsel arzuyu yaratan erkektir. Beta nedir? Güven veren, konfor veren, duygusal anlamda e, rahatlatan ve uzun bir ilişki için kendisine bakmaya, korumacılık, sağlayıcılık ve ebeveyn yatırımını yapmaya istekli olan erkek modelidir. Bu ikisini aynı yerde ister kadın. Ama bu ikisi arasında seçim yapmak zorunda kaldığı zaman alfayı beta'ya tercih edecektir arkadaşlar. Fırlamayı efendi erkeğe tercih edecektir.
Heh, aynen aynen.
çoğunlukla fırlama olsun diyorsun. Yok, efendi olsun bence, fırlama hafif olsun. Ben çünkü bir fırlamayla uğraşamam.
Efendi.
Eğlenceli bir efendi ya.
Az önce az önce fırlamayla eğlenirim, efendiyle evlenirim diyordu. Şimdi de fırlamayla uğraşamam diyor. Benim anladığım kadarıyla bu hanımefendi, sağdaki hanımefendi aşkta yeni heyecanlara hazır şu an. Henüz tam olarak kalbi kırılmamış, parçalanmamış. O alfa erkeği arıyor. Şu ablamızın da biraz e, e, şey, soldaki ablamızın biraz e, dili yanmış, kalbi yanmış yani. Hayatın sillesinden geçmiş biraz. E, bazı sıkıntılar yaşamış, güvenmemesi gereken erkeklere güvenmiş, takılmaması gereken erkeklerle takılmış ki e, ağzı, dili, kalbi yandığından şimdi diyor ki fırlamayla uğraşamam diyor.
Bizim gibi ya.
Eğlenceli bir, aynen. Öylesi varsa tabii ki de.
Fırlama biraz şey gibi geliyor bana. Ne yapacağı belli olmayan, ben onunla mı uğraşacağım yani?
Fırlama. He. Ya bana da şey gibi geliyor. Efendi daha böyle sakin. Diğeri böyle daha hareketli gibi geliyor.
Ha yok ya. Hayata bakış açısı olarak fırlama daha böyle günümü yaşayayım, şuraya gideyim, eğleneyim, tozayım. Efendi de böyle abi işimi kurayım.
Ha gibi.
Aile aile kurayım ben bir ara. Ben tabii ki efendiye daha çok yakınım o yüzden.
Ben de biraz
İşte fark ettiniz mi? Ee, burada fırlama ve efendi erkeğin arasındaki farkları da analiz etmek önemli. Ee, fırlama erkek eğlenceli. Neden? Çünkü fırlama erkek hayatının her döneminde eğlenmeye ve keyif almaya bakıyor. Fırlama erkeğin hayat amacı hayatın suyunu çıkarmak, eğlenip ve eğlenip keyif almak, partilemek. Bu yüzden etrafındaki kadınlarla da eğlenip iyi vakit geçiriyor. O anın içerisinde sarhoşken, alkol içerisinde takılırken, dans ederken, sevişirken, e, yarınlar yokmuşçasına takılırken hiçbir sorun yok tabii. Ama geleceği düşünmeye başladığında kadın, çünkü kadın bunu düşünmek zorunda. Neden? Seks yapıyor sizinle. Seks demek çocuk demek. Çocuk demek ölüm demek kadın için eğer doğru erkekle birlikte olamazsa. Bu yüzden birlikte olduğu erkeğin kendisini koruyabileceğini, kendisine sağlayabileceğini, kendisini tehlikelerden uzak tutabileceğini, bir geleceği olduğunu da bilmek istiyor. Bu ikisini ortak noktada e, sahip olan erkeği aramak istiyor.
fırlamaya daha yakınım. O zaman yedi yedi yedi.
Evet arkadaşlar. Video böyleydi. Buradaki farkları anlamışsınızdır. Biraz fırlama da olmak lazım. Biraz efendi de olmak lazım. Şimdi bu kadınlar video karşısında şu an biraz daha dürüst konuşuyorlar ama yani gidip bir kadına sorsanız normalde e, politik doğruculuk yapacaklardır ve fırlamayı hiç sevmeyiz. Fırlama kötü erkektir, pis kaka, biz efendi erkek isteriz. Halbuki fırlamayla efendi erkekten çok daha iyi vakit geçiriyorlar arkadaşlar. Kırmızı hapı alma aşamasında olan bir erkeğin fırlama erkeğin daha eğlenceli olduğunu ve kadınların fırlama erkekle efendi erkek arasında seçim yapmak zorunda kaldıkları zaman fırlama erkeği seçeceklerinin farkına varmalarını farkına varmaları gerek. Biz kırmızı hapta size tamamen fırlama erkek olun, efendi erkek hiç olmayın demiyoruz ama arada bir seçim yaşandığı zaman fırlama erkeğin her zaman kazanacağının da farkında olmalısınız. Fırlama erkek ideal erkek modeli değil. Fakat fırlama erkeğin e, özümsenebilecek bazı özellikleri var.
Fırlama erkeği kadınların gözünde çekici kılan bazı özellikler var. Ve bu özellikleri siz sahip olmazsanız ve bu tamamen fırlama bir erkek olmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Bir erkek modeline bakarsınız, efektif olan, işlevli olan, faydalı olan özelliklerini alır içselleştirirsiniz. Efektif olmayan, işlevsiz ve faydasız olan özelliklerini de kapı dışarı edersiniz. İşte fırlama erkek, piç erkek modeli de aynen böyle bir tarife uygulamanız gereken bir erkek modeli. Bu erkekten öğrenmeniz gereken bazı şeyler var. Bu erkek modelini iyi incelemeniz lazım. Çünkü bu erkek modeli kadınlarda gerçek arzu yaratabilen, onların birlikte eğlenip vakit geçirmekten keyif aldıkları ve sınırsızca cinsellik yaşadıkları bir erkek modeli bu. Bu yüzden bu erkek modelini iyi analiz etmelisiniz arkadaşlar. Burada kadınlar size açık ve net bir şekilde bunların hangi konuda daha değerli olduklarını, hangi konuda daha önemli olduklarını anlatıyorlar. Efendi erkeğin de kendi başlı başına güzel özellikleri var. İstenilen özellikleri var. Fırlama erkeğin de kendi içerisinde istenilen ve beğenilen özellikleri var. Ve asıl istedikleri şey bu iki özelliğin aynı erkekte var olması. Fakat artık bir maskülenite krizi içerisindeyiz. Erkekler iki uç noktaya savrulmuş durumdalar. Ve bu kadınların aslında bu videoyu çekerken biraz da serzeniş içerisindeler. Çünkü bu iki erkeğin arasında ortada bulunan erkeği bulamadıklarından da şikayet ediyorlar aslında bu videoda. Ve ikisinin de söylediği ve ikisinin de birbirine katıldığı tek şey varsa o da şu. Fırlama erkek daha eğlenceli. Fırlama erkekle vakit geçirmek daha eğlenceli. Efendi erkekse sıkıcı. Efendi erkek uzun ilişki ve evlilik modeli için tercih edilebilir. Fakat istediğiniz kadar para kazanın, işinizin başında e, olun, e, vücut geliştirin, e, kendi krallığınızı kurun falan vesaire. Ama eğlenceli bir erkek olmayı ve sosyal dinamikleri anlayamazsanız günün sonunda yine e, orada partide şeker atan, e, takılan, hiçbir mal varlığı olmayan ama eğlenceli olan bir adam sizden daha çok tercih edilecektir arkadaşlar. Okey. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmamda benle, bana yardımcı olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.